Bir insan evliliğe hazır olup olmadığını kendi iç dünyasında nasıl anlayabilir?
Evet. Şimdi genel anlamda zaten Zahide Hanım, insanlar günümüzde hazırlık dediğimiz zaman evliliğe hemen düğüne, derneğe hazırlık olarak algılanıyor ve siz de saydığınız hemen ilk aklınıza gelen işte evdi, çeyizdi, evdi, işte düğün masrafıydı, bunlardı.
Hı hı. <laughs> Evet. Hı hı. Çeyiz, ev, evet. Düğün masrafı.
Hep dikkat ederseniz aslında ekonomik hazırlıktan bahsediyoruz biz.
Hı hı.
Halbuki ekonomik hazırlıktan daha önce ilk sırada aslında fizyolojik anlamda insanlar evliliğe hazır mı?
Hı hı.
Fiziksel olarak, fizyolojik olarak hazır mı?
Hı hı. Hı.
O olgunluk seviyesine gelmiş mi?
Hı hı.
Bir insanın bir defa bir hayatta, hayatımızda sadece evlilikte değil, başarılı olabilmenin en önemli şartı hazır bulunuşluk.
Hı hı. Evet.
Psikolojide hazır bulunuşluk çok önemlidir.
Hı hı. Hı hı.
Hani biz bunu şöyle diyoruz. Bir insan, bir futbolcu mesela 70 kilometre hızla gelen bir topa zıplayıp kafa vurup gol atabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı futbolcu normal yolda giderken aynı hızda gelen bir top onun kafasına çarpsa kafası karpuz gibi dağılıyormuş.
Hı hı. Evet. Çok enteresan.
Oradaki mesele ne? Hazır bulunuşluk meselesi.
Hı.
Hazırsak eğer biz 1 metre yükseklikten de atlayıp geçebiliriz.
Hı hı.
Ama hazır değilsek 1 santimlik yükseklik farkında olmadığımız için biz takılıp düşebiliriz.
Evet.
O yüzden bu hazır bulunuşluk ve farkındalık konusunu ayrıca önemsiyoruz.
Hı hı.
Bu önemli bir nokta. Bir diğer konu böyle evlilik deyince biz ne anlıyoruz mesela?
Hı hı.
Evlilik demek aslında üstlenilecek yeni roller demek.
Hı hı.
Aynı zamanda evlilik demek sorumluluk demek.
Hı hı.
Aynı zamanda evlilik demek ihtiyaçlar, yeni ihtiyaçlar demek ve çözülmesi gereken yeni problemler demek, sorunlar demek.
Hı hı. Sorun demek, evet. Her evlilikte olmak zorunda mı bu?
Evet, evet.
Oluyor değil mi? Yani bunun kaçarı yok galiba Efkan Bey.
Şimdi hatta biz dua ederken bile işte Allah'ım bize sıkıntı verme, şey verme diye değil.
Hı hı. Evet.
Çünkü sıkıntısız bir hayat var mı? Bu dünya imtihan dünyası.
Hı hı. Mümkün değil. Evet.
Sonuç itibariyle evlilik de aynı şekilde bir imtihanın, bu imtihan dünyasının imtihanının bir parçası.
Hı hı. Büyük bir parçası. Evet.
Evet, çok önemli bir parçası, belki en uzun parçası.
Hı hı.
O yüzden insan eşiyle, çocuklarıyla, annesiyle, babasıyla da imtihan olabiliyor.
Hı hı.
O zaman böyle bir imtihan süreci ise bu hayat.
Hı hı.
Bu imtihan sürecinde biz isterken yaratıcıdan, Cenab-ı Hak'tan şöyle dua etmiyor muyuz? Hani verecek olduğun her türlü güçlük karşısında dayanma ve tahammül gücü ver.
Hı hı. Evet, gücü ver. Evet, ne güzel.
Yani bu güçlüğü bana verme.
Hı hı.
Aslında karşılaştığımız her türlü problem, her türlü sıkıntı, her türlü zorluk bizim için bir kazanma fırsatıdır aslında.
Hı hı. Bunu az önce söylediğinizle birleştirdim zihnimde. Ne güzel söylediniz. Yani Hazır bulunursak eğer, şimdi hiç verme demek geldiğinde birden şok olmak demek değil mi? Şoke oluyorsunuz. Aa, niye benim başıma geldi? Halbuki hazır olursanız zaten evlilikle beraber problemler de gelecek. O zaman duanız da Allah'ım o güçlüklere karşı bana dayanma ve çözmek için güç ver, fırsat ver duasına dönüşecek.
Bir de en önemlisi, yani bizim evlilikteki amacımız nedir?
Hı hı.
Aslında evlilikteki bizim amacımız, bunu en sonda söyleyecektim ama en başta söyleyeyim.
Hı hı. Lütfen, evet.
Evlilikteki bizim asıl amacımız aslında Allah'ın rızasını kazanmaktır.
Hı.
Şimdi bu hazırlık psikolojik anlamda bu an böyle bir manevi hazırlık aslında veya duygusal hazırlık da diyebiliriz biz buna.
Hı hı. Hı hı.
Çok önemlidir. İkincisi, peki bu konuda bizim rehberimiz nedir? Bizim rehberimiz inandığımız kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir aslında.
Hı hı.
Üçüncüsü, bu konuda bizim örneğimiz, modelimiz kimdir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hatice annemiz ve Ayşe annemiz, annelerimiz, diğer annelerimiz.
Hı hı.
Hususen de ben Hatice annemize apayrı bir yer açılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Evlenecek olan kişiler evlenmeden önce hanımefendileri hususen Hatice annemizin hayatını okurlarsa evliliğe daha hazırlıklı gireceklerini düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.